Artık ne sevgilim var,
Nasıl?
ne sevmeye niyetim. Çok değiştim ben artık. Ben eski ben değilim. <laughs> Artık, artık ne sevgilim var,
Anne. Tam gel kulağına bir şey diyeceğim.
ne de sevmeye niyetim. Buraya gel, şarkı söylüyorum. Gel. Sanatçıya saygı, yanıma gel. Çok değiştim ben artık. Ben eski ben değilim. Şu yalancı dünyada. Gel. Dans edelim. <laughs> Niye sesimi beğenmedin mi?
Hayır.
Hadi anne. Buraya gel. Tam konuşturma beni ikide bir ama modumuz dağılıyor.
Abla annemi çağırır mı?
Şu yalancı dünyada insan her gün ölüyor. Çok sevenin başına neler neler <laughs> geliyor. Yok İrem ya. Diğer şarj nerede? Artık ne sevgilim var, ne sevmeye niyetim. Çok değiştim ben artık. Ben eski ben değilim. Artık ne sevgilim var, ne sevmeye niyetim. Çok değiştim ben artık. Ben eski ben değilim. Şu yalancı dünyada, şu yalancı dünyada insan her gün ölüyor.
Efendim?
Şey de yok bunun.
Ağaç.
Çok sevenin başına, altını çiziyorum. Neler neler geliyor.
Bak.
Artık ne sevgilim var, ne sevmeye niyetim. Çok değiştim ben artık. Ben eski ben değilim.
Bir tane daha var.
Şu yalancı dünyada insan her gün ölüyor. Çok sevenin başına neler neler.
Ne oldu oğlum? Sesimi beğenmiyor musun yavrum?
Böyle böyle yapıyor.
Tamam gel yavrum, ritme ayak uyduruyorum. Küstüm ama. Sen anneni desteklemezsen kim destekleyecek yavrum beni?
Ama anneme alkış çak.
Evlatlarımı görüyorsunuz değil mi? Desteklemiyorlar bile beni.
Neredesin?
İremiko.
Geldin mi sen abi?
İremiko.
Beklerim ha.
Destekleseniz annenizi yavrum. Gel yanıma. Yanıma bile gelmiyorsunuz. Beni yalnız bırakıyorsunuz. Dost var, düşman var.
Oyun oyuna geliyor.
Gel. Gel yavrum.
Oy bu nerede?
İremiko.
Nerede yok?
İremiko. İremiko. Çekimdeyim şu an. İrem.
Ne?
Gel yavrum.
Ay.
Gel evladım. Annen destekle, gel yavrum. Gelsene yavrum, vakit geçiyor hadi.
Ya!
Gel buraya.
Artık sevmeye niyetim var şarkısı.
<laughs> Hadi. Alkış çalın bana. Artık ne sevgilim var. Değil mi? Ritimli.
<laughs>
<laughs> Ne sevmeye niyetim. Hadi siz de söyleyin.
Ne sevmeyi
Çok değiştim ben artık. <laughs> Hadi. Ben eski ben değilim.
bilmem.
Modumuz. <laughs>
Yüksek olsa.
Şu yalancı dünyada
Oo.
insan her gün ölüyor. <laughs>
Her gün
Çok sevenin başına neler neler geliyor.
gelsin. Gelsin gelsin bir şey gelsin.
Destekleyin, alkışlayın. Tamam, bitti. <laughs> Alkışlayın yavrum.
Ay abi.
Hadi selam veriyorum. Hadi şimdi seyircilere selam verelim. Gel Hakkı. Gel. Büyüklerin izliyor.
Hadi bay bay.
Şimdi seyirciler bizi izledi. İzleyiciler. Şimdi gelin böyle.
Hadi bay bay. İyi görüşürüz.
Hadi selam verin şimdi. Bir, üç, iki, bir. Eğilin bakayım böyle güzelce.
Hadi bay bay.
Saygınızı sunun. Geçin evladım. Aferin. Annenize her zaman destek olun.
Böyle selam verilirmiş bak.
Kahve bile yapmadınız. Şimdi kahveye gidiyorum. Arkadaşlar. Şu dakikalarda çok elitim. <laughs> Elit olmaya çalışıyorum. Çünkü çok işim var. <laughs> Psikolojimi sağlam tutmaya çalışıyorum.
Mutfağı görmeyin. Görmeyin. Göstermeyeceğim. Arkadaşlar. Bu Hüseyin'in kahvesi herhalde görmemiş. Evet. Bakın arkadaşlar. Bak gene dayanamıyorum. Görüyor musunuz? İçimde kurt kemiriyor. Göster, göster, göster diye. Yani tripodumun da ayakları. Bakın arkadaşlar. Geceden de yumurta yaptık. Ondan sonra bu kadar yeter <laughs> azıcık ucundan. Tezgah, mezgah hak getire dolu. İçeride misafir odasını, yani çocukların yattığı odayı hiç görmeyin. Küçük odayı hiç görmeyin. <laughs> Orayı görme, burayı görme. Ne izleyeceğiz biz, değil mi? Şimdi bir kahvemi yapacağım. Mecbur. Bu kahve şimdi bana doping. Bir enerjiyi, bir dopingi böyle alacağız şimdi. Mis gibi. Oh. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu işler beni korkutur mu? <laughs> Evde dağ gibi iş var. Azıcık tabii ki de sarsıyor psikolojiyi. Böyle bin parçaya dağılıyorsunuz o an. Oradan mı başlasam, buradan mı? Buradan başlayınca şunu nereye koysam diye. Sonra aman diyorsun. Al bir tane çarşaf. <laughs> Koy içine hepsini bohçala. Şimdi halledeceğiz. Halledeceğiz. Bunları biliyorsunuz. Burada bir şey yok. O gün ne yaptıysam öyle kaldı diyebilirim. Ondan sonra ev toplaması falan. Burada zaten koliler olduğu gibi duruyor. Burada bir dolabın içinden de üstündekilerle de bir koli çıkacak bana. Onlar zaten hazır içinde. Genelde orada makyaj malzemesi falan var. Çocuklar, benim işim burayla şimdi. Ama benim tripod'dan almam lazım tabii ki de. Girmeyecek oraya. Arkadaşlar şimdi dolabın kapağını da kapayalım. Çocukların dolabı. Onları katlattırıyorum burayı. Bakın yine karışmış altlarda. Hakkı hemen komple alıyor burayı, katlıyor. Ay Hüseyin de bana. Şunun da tahtası vardı, bulayım da. Bu yapışkanlar bu tahtanın altında kalıyor tabii. Onu da çıkardım. Orada silikonla yapıştırım gittiğimde. Bakın koca koli getirmiş bana. Hüseyin dedim ki kesin bu yüz yüz elli vardır. <laughs> Zor zamanımda koli satarım. Burada işte gideceğiz ya. Giderken inşallah gideceğimiz zaman yani. Bakın termos e, difrizler.
Bunların içine o buzluktakileri koyacağım. Bunları Hüseyin almıştı bana büfeden. Birkaç kişiye de dağıtmıştım. Keşke vermeyeydim. Lazım olacakmış. Bir, iki, üç tane var arkadaşlar. Artık yettiği kadar. Ondan sonra bakarım hepsi buradan olmazsa bir önce buradan bakacağım sığıyor mu diye. Çünkü ben buraya gireceğim. Neden gösteriyorum size? Burada zaten bir şey yok. Bunlar örgülerim. Bu kilim yıkanık. Aşağıda kırmızı kirli sepeti. Orada bir şey yok içinde. Hemen burada çarşafları atacağım bir saate. O yüzden oraya koydum. Çünkü bunlara sepetleri. Burada gördüklerinizi şimdi koltuğu ittireceğim burada içeride. Hemen buraya duvar dibine koyacağım içeri. Çünkü bu dolabı çıkaracağım şimdi. Bu. Bunlar uca girecek battaniyeler falan. Çünkü bunun içi çok karışık görüyorsunuz. Şimdi buradan çıkardıklarımı ayıklayacağım kolye. Ayıklayacağım kolye. Aslında ben bu sehpayı götüreyim. Şimdi onu götürme, bunu götürme. Orada koyarım bunu ben mutfağa şimdilik. Ya da ee, bir odaya. O bir tane boş oda var ya zaten orası vır zıvır. Şimdi burası çok karman karışık. Çünkü ben buraya girdim gene. Bakmayın. Buraları bir ayıkladım, öbekledim şimdi kenarlara böyle kazanlar falan. Çünkü yerleştireceğim şimdi. Burada zaten battaniyeler, yastıklar biliyorsunuz. Bunlar da uca girecek. Yastıkları ikişer ikişer şimdi atıyorum. Makineye yıkıyorum. İki tane yıkandı. Böyle şeylerini çıkartıyorum. Böyle yastıkları atıyorum. İki iki atacağım onları yarın da yastıklar. Hep de oraya bırakmayayım yani. Falan temiz. Ben bunları hep elden geçirdim. Yarım saate yeni attım Verner'le. Onları o büyük hurca koyacağım. İçeri götüreceğim işte ama benim ya da buraya yer ayarlamam lazım. Yer ayarlamam için de bunları bir çıkarmam lazım. Nereye koyacağım bir düşünüyorum şimdi açıkçası. Ee, ya kapının önündeki şeyleri şimdi ayakkabı dolabı var ya, onu falan çıkaracağım çünkü o boşluklu değil altı. Kapının önünde göstereyim size. Biliyorsunuz zaten bilenler. Bunu şimdi çıkartırım. Sonra buraya ben yere artık kolileri, urçları falan istiflerim. Hüseyin de buraya geldi mi gardıropları falan çıkartır. Halıyı da kaldıracağım yolluğu. Anlayacağınız. Şimdi ilk iş ben buraya gireceğim. Burada tamamen yapmıyorum. Boş koliler var. Bunların hepsi boş koli. Aldığım o çuvallar. Siyah poşetler nerede kız? Burada zaten poşetlemiştim. Şeyi de bırakıyorum böyle açık hava ki hava alsın erzaklar. Burada kıyafetler var. İşte bunları, ah bunları İçeri götüreceğiz artık işte. İçeri götüreceğiz. Ya akşam geldi mi gece Hüseyin gardırobu söksün, hazır olsun. Bir şekilde gideceğiz yani buradan biz sonuçta. <laughs> Bir şekilde gideceğiz. O yüzden toparlanmam lazım. Toparlanmam lazım. Gitmem lazım. Evet. Burası da geleceğiz işte arkadaşlar. Şu diyorum ki yastıkları da çuvala koyayım ya. Alır herhalde çuvallar değil mi? Böyle bir e, koltuğun minderleri herhalde. iki, dört, sekiz, dokuz, on, on iki tane bunlarla beraber minder var. İki bunlardan, iki de yuvarlak. Bunları çuvala koyayım. Ondan sonra bunlar da lahana yiyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım, yere dökülüyor ama. Limonluyorlar. Bu armut neden burada? Şu beslenme çantasına bak, dikkat edin ama. Orada yeme, gel bakayım sehpa al. Ay sinirim bozuyor sesiniz. Ya buraları da bir karışık.
Tabii abi.
Yani karışacak tabii arkadaşlar. Karışık dediğime bakmayın. Bu aslında iyi hali. Toplu bir şey yok. Yani karışık karışık dediğim. Şurada zaten boş koliler. Doldur git doldur git. Sadece koymaya yer arıyorum açıkçası. Bunu şimdi bu koltuğu buraya alacağım. Birleştireceğim. Ondan sonra bu duvarın dibine de içerideki işte zımbırtıları şimdi koyacağım. Vallahi mutfağa sonra gireceğim. Şimdi zaten girene kadar tık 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 yapacağım ben ama ben şimdi ne yapacağım? Ben gidene kadar <laughs> buradan uçana kadar şimdi böyle ufak ufak video atacağım. Sizden fikir almaya, evet. Şimdi gerçekten nereye ne koyacağımı, o kolileri nereye koyacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi sizden tavsiye istiyorum. Hüseyin'i bekleyeyim, gardırobu boşaltsın mı? Ama şimdi o gelene kadar da akşama ben bayağı da bir iş yaparım kolileri falan. He? Nasıl yapayım? Çok zor şimdi o kolilere, uçlara, çuvallara yer bulmak. Bakmayın. Küçük odayı boşaltayım. O çuvalları buraya getireyim ben, poşetleri. Şimdi ben süreye süreye çıkartırım o dolapları oradan. Önemli olan kolilemek, kolilediklerimi de buraya koyarım. Aynanın önüne getiririm ben şimdi süreye süreye. Oraya da üniteye, üniteden çıkardığım kolileri koyayım değil mi? Üst üste koyayım. Daha biliyorsunuz mutfağın kolileri olacak. Tabak, çanak, bardan orada bir sürü koli çıkacak.
Şu bir iki gün varken mi mutfağı kolileyim? Şimdi hiç taşınmadım ama ben zaten kiralardaydım. Hüseyin'le de söylemiştim size, taşındım ama o zaman oda bolluğu vardı arkadaşlar. Bir odaya koyuyordum yani koliledim. Bir odaya koyuyordum. Yani iki odam vardı, rahat rahat davranıyordum. Şimdi hem yaşayıp hem bunları şey yapmak, ayarlamak zor. Ya da Hüseyin küçük odada hiç sıkışmayalım da üniteyi sökecek ya. Üniteyi söksün. Ben şimdi o ünitenin önündekileri buraya küçük odaya getireyim dediğim gibi boşaltıp. Dolabı bile boşaltmadan koysam şu e, kirli sepetinle kazanları kaldırayım. Üniteni söktüğü yeri de oraya mı kolileri istifleyeyim, nasıl yapayım? Evet. Modumu hala korumaya çalışıyorum. Murat'tan Kukuli, Mogali <laughs> roman havasını açacağım. Ses bombasından biraz. Modumu böyle daha çok yükselteceğim. Size atarken de odada olmuş olacağım. <laughs> Çekimde olmuş olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Bismillah deyip ben de işe girişiyorum. Görüşmek üzere. Hemen çok yakında.